Bir gün iki genç kendini havalı sanan satanist deist, küpeli ve dövmeli ateist meyhaneye giderler. Bu iki satanist deist, küpeli ve dövmeli ateistlerden biri garsona
Birader bize oradan yüzlük rakı gönder be babacığım.
der. Rakı gelir ve imansızca içmeye başlarlar. Kadehin dibi masaya vurulunca, muhabbet hafiften havaya salınınca meyhanenin kapısından nur yüzlü, aksakallı, mübarek bir hacı dede girer. Ateist, imansız, satanist gençleri gözüne kestiren nur yüzlü aksakallı mübarek hacı dede son süratle gençlerin yanına gider. Gençlerin yanına giden hacı dede gençlere
Selamün aleyküm gençler.
der. Nur yüzlü hacı dedeyi gören gençler şaşkınlık içerisinde hep bir ağızdan
Selam dayı, hoş geldin.
der. Gençlerin aleyküm selam dememesinden kıllanan hacı dede gençlere
Neden rakı içiyorsunuz gençler? Günah değil mi?
diye sorar. Gençlerden biri havalı bir tavır takınarak
Of sana ne be bunak. Hem biz ateistiz. Evrime inanıyoruz. Günah falan inanmıyoruz.
Der. Beklediği cevabı alan nur yüzlü mübarek hacı dede kendinden emin bir şekilde
Peki madem evrime inanıyorsunuz, size hemen nacizane bir soru sorayım. Eğer insanlar maymundan geliyorsa, şimdiki maymunlar neden insan olmuyor gençler?
der. Gençler şaşkınlık ve delalet içerisine düşer ve cevap veremezler. Beş saniye düşündükten sonra imansız ateist gençlerden biri hacı dedeye
Tamam, evrimi çürüttün. Ama bu Tanrı'nın var olduğuna bir kanıt değildir. Tanrı'yı nasıl kanıtlayacaksın?
der. Hacı dede nur saçan yüzünü tebessümle taçlandırarak cebinden bir pilot kalem çıkarır ve
Evladım, şu kalemin bile bir mühendisi, sanatkarı varsa şu koskoca evrenin nasıl bir
Sanatkarı bir yaratıcısı olmaz.
Der. Ateist gençler hayretler içerisinde kalmıştır. Bunca yıldır savundukları ateizm, Hacı Dede tarafından sadece bir pilot kalem ile on saniyede çürütülmüştür. Gafletten uyanan ateist gençlerin içini büyük bir iman ve nur kaplar. Ateistlikten büyük bir imana terfi etmiş, adeta nurlanmış gençler büyük bir hevesle camiye doğru koşmaya başlar. Bir an için arkalarına dönüp yerinde hareket etmeyen Hacı Dede'yi gören gençler
Sen gelmiyor musun Hacı Dede?
diye sorarlar. Hacı Dede şöyle der.
Siz gidin, ben kalan rakıyı içip geliyorum. İsraf olmasın amına koyayım.